Merhaba sevgili akrepler, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Eylül ayının enerjisine bakıyoruz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ardından ek deste enerjisine bakacağız. Genel açılım hepiniz için anlam ifade etmeyebilir. Ee, eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Ara vermiştim bir süredir. Yeniden geldim. Sizlerle tekrar buluşmak çok güzel. Uyumlu gördünüz mü? Sonbahar renkleri, sarılar, turuncular. Değnek kraliçesiyle açtık. Güzel. Kim bu? Siz ya da ilgilendiğiniz kişi. Bilemiyorum. Ama havada bir kılıç yedilisi enerjisi var. Sizden önce terazilere baktım. Orada da geldi. Sizde de e, kendini gösterdi. Burası siz ya da ilgilendiğiniz kişi, kişilerin enerjisi olabilir. Burayı size ayırdım. Sizin enerjiniz olarak okuyacağım. Kendinize göre yorumlayın. Kartlar şahane görünüyor. Haydi bakalım. Yakın geçmiş değnek kraliçesi, kupa kraliçesi, değnek üçlüsü. Şu anki durum tılsım beşlisi, kupa altısı, kılıç sekizlisi, sizin kendi enerjiniz güneş, kılıç ası ve değnek onlusu. Ee, sevgili akrepler, yukarıdaki kraliçe belirdi. Biz birden fazla kort kartı, yani kral ve kraliçe kartı aldığımızda birden fazla kişinin e, olayın içerisinde olma ihtimalinden bahsederiz. Belki bir seçim yapma aşamasında birileriniz e, bir feminen enerjiye doğru, daha doğrusu iki feminen enerji arasında kalmış olabilir. E, feminen taraf benim diyorsanız eğer, bu sizin iki tarafınız, ikiye bölünmüş tarafınız. Geleceğe yönelik alacağınız kararlarda hangi tarafınızı, hangi enerjinizi ön plana koymanız gerektiği konusunda bir e, plan aşamasında olduğunuzu söylüyor. Yani şöyle diyeyim, bu olaya duygusal anlamda mı bakmalıyım yoksa sadece tutkularım, hedeflerim, becerilerim e, doğrultusunda mı bakmalıyım? Duygularımı çok fazla işin içerisine katmamalıyım gibi bir enerji var. Şuraya geldiğimde bir kayıp var burada. Kılıç sekizlisi bana bunun belki de hayali bir kayıp olacağını söylüyor. Yani böyle olursa bardağın boş tarafı görünerek sürekli bir hesaplaşma ya da bir hesap kitap yapıldıysa aradaki kupa altısı enerjisi biraz yenmiş, harcanmış olabilir. Bu nedir? Ruh eşidir. Geçmişten gelen ilişkileri anlatır. Pekala özür dilemeyi ve yeniden bu ilişkiye başlayalım demeyi de anlatır. Belki de birileri bir özürle size geldi ama kabul edip etmemek konusunda tereddütleriniz olabilir. Tekrar edeceğim, belki de siz birilerine özürle gittiniz ama karşı taraf tereddütte olabilir. Ya da her iki tarafta bu tereddüt ya da bu bardağı boş, bardağın boş tarafını görme eğilimi olabilir. Size geldiğimde sizde işler tıkırında diyecekken değnek onlusunun belirlemesi aslında o kadar da tıkırında olmadığını söylüyor. Belki de sondan başa gidersek Şuradaki değnekler, sorumluluklar bırakılırsa mutluluğa gidilecek. Bunun idrakine varmış olabilirsiniz. Ya yeter, ben niye bu kadar herkesin sorumluluğunu taşıyorum? İdraki gerçekleştiyse artık şu kararı almış olabilirsiniz. Bitiriyorum. Neyse o sorumluluk. Aile, iş, arkadaş, çevre. Kılıç yedilisi, kapı kartı, hepsine çıkan enerji. Birileri doğru tarafını, İngilizce çeviri gibi oldu bu. Birileri gerçek halini, gerçek e, karakterini ya da kişiliğini ortaya koyamıyor olabilir ya da koymuyor olabilir. Pekala maske yalan dolan anlamına da geliyor olabilir. Değnek kraliçesi, ölüm kartı, kupa ikilisi ve kılıç kraliçesi. Üçüncü kraliçe kartını aldık. Bu sefer kılıç olarak geldi. Allah, ilginç orası. Bir bitiş. Biten ne? Bir yudum su aldım. Biten, Kılıç Kraliçesi'nin mantığını ön plana alarak verdiği bir karar sonucunda geliyor. Bu uzun süreli bir ilişkinin bitip de yepyeni bir enerjiye, tutkulu bir feminen enerjiye doğru yol almak olabilir. Ya da ben ne yapıyorum abi, yani tutkuyla nereye kadar gidip gider bu iş deyip o tutkuların önü kesilip ruh eşimi artık arayacağım enerjisi olabilir. Kendinize göre yorumlayınız. Ne olursa olsun ama mantıkla verilen bir karar var orada. Kupa Kraliçesi, yıkılan kule, ay kartı, imparator kartı. Wow. Ben bunu sol tarafın devamı olarak düşüneceğim. Kılıç Kraliçesi bu kararı mantığıyla veriyor ama duygularını da çok yabana atmadan e, duygusal bir uyanış yaşamışa benziyor. Kupa Kraliçesi feminen enerji, besleyici bir enerjidir. Empatisi yüksek bir enerjidir. E, birileri artık bu yönünü de keşfetmiş olabilir. Ay kartı burada o feminen enerjiyi, o besleyen, büyüten enerjiyi, anaç, doğru kelime bu. Onu perçinliyor. Ayın çünkü böyle bir anlamı vardır. Hem psikolojide hem de işte ezoterikte, ezoterizmde e, böyle bir anlamı vardır. Dişil duyguları ya da anaçlığı ifade eder. E, güneş erkek sembolü, işte ayda kadın sembolü olarak geçer. İmparator ama burada biraz ürkütücü. Oraya S vereceğim. Devam edeceğiz bakalım. Oraya bir gönderme umarım gelir. Değnek üçlüsü peki bu planlar, projeler. Değnek onlusu bakın sizin enerjiniz. Değnek ikilisi ve adalet kartı. Değnek ikilisi ve değnek üçlüsü birbirini tamamlayan kartlardır. Yol ayrımı, planlar, yolculuklar, seyahatler. Her neyse geleceğe yönelik bana kalırsa birileri ki bu pekala sizsiniz. Artık sırtımdaki sorumlulukları atıyorum. Dengede kalacağım. Oradaki karar neydi? Buna dair bence ipuçları verildi ama tam olarak belli değil. Ama adalet kartı her şeyi gözeterek bir karar verildiği, karar verilmiş olduğunu söylüyor bana. Yani böyle bencilce verilen bir karar değil de her şeyi gözeterek. Çünkü orada bir karmik enerji var. Ee, Ona dikkat edilmiş. Peki. Gelelim şu anki duruma. Tılsım beşlisi. Değnek altılısı, kılıç şövalyesi ve kılıçası. Wow. Burada işler artık döndü. Bir yüz seksen derece, üç yüz altmış derece U dönüşü her ne derseniz. Kılıçası, şurada sorumluluklarını artık, daha doğrusu almak istemediğim ya da almak zorunda olmadığım sorumlulukları bitiriyorum. Bir aydınlanma yaşadım. Bu kararın getirdiği bir mutluluk var burada. Artık birileri tılsım beşlisi modundan çıkıyor. Ee, özellikle geçmişten itibaren size verilen mesaj sen yapamazsın, sen edemezsin. Ee, ya da bu sizin kendinize verdiğiniz mesaj da pekala olabilir. Bundan sıyrılmış olmanın getirdiği bir şey var orada. Kendini iyi hissetme var. Kupa altılısı benim için önemli. Merak ettim çünkü orada pıt diye geldi. Kılıç kralı, tılsım dörtlüsü ve tılsım onlusu. Bir kısmınız için şurada da görüp de dillendirmediğim, çünkü çok açık değildi. Burada tılsım onlusuyla biraz açık oldu. Bir aile bağı söz konusu sevgili arkadaşlar. Bir aile bağının bitiyor olması söz konusu olabilir. Şurada bir bitiş görmüştük ya. Ee, ama bu bitişe direnen tarafsınız bir kısmınızda. Tekrar edeceğim, karıştırmak istemem ama bir aile, bir kontrat, pekala bir evlilik içerisindeyseniz bir kısmınız, karşı taraf bitirmek istiyorsa sıkı sıkı sarılıp bitirmek istemeyen taraf siz olabilirsiniz. Ya da eğrisini doğrusunu düşünüp de sonraki adımda ne olabilirin hesabını yapıp bitirmek isteyen taraf siz olabilirsiniz. Ama burada ne olursa olsun bir hesap kitap işi var. Ve uzun yıllara dayanan bir ilişkiden bahsediliyor. Kılıç sekizlisine gelelim o zaman. Değnek kraliçesi. Buyur buradan yak. Star ve Tılsım Prensi. Buyur buradan yak. <laughs> Babam çok kullanır. Peki. Yakın geçmiş ve şu an enerjisi birbiriyle çok ilintili sevgili arkadaşlar. Evet, şuradaki seçimlerden filan bahsetmiştik ya. Birileri artık e, işte kimyanın uyuştuğu her neyse bir, bir, bir etkiye girmiş durumda belli ki. Bu kişinin, bu değnek kraliçesinin hayatına aradığı tutkuyu, sevgiyi ve sadakati de, ama tılsım prensi o. Yani tılsım kartlarını biz sağlam ilişkiler olarak adlandırırız ama henüz başlangıcındadır prens kartları. Bunu getirebileceğini düşünüyor. Kılıç sekizlisi burada evet neden olmasın, böyle bir potansiyel var dedirtiyor ama bir de uyarıcı mesaj olarak kılıç yedilisine de göz değdirerek söylüyorum. Çok fazla anlam yüklememeye çalış mesajını da bana kalırsa veriyor.
Akrepler, birçok potansiyel ihtimal var burada. Keşke videoyu yirmi yirmi beş dakika çekme ihtimalim olsa da hepsini tekrar tekrar bütün ihtimalleriyle beraber versem ama mümkün değil. Elimden geldiğince kısa kesip özet geçmeye çalışıyorum. Bir kısmınız için çok daha farklı mesajlar var. Kartlar ve kompozisyon e, çok şeye gebe sizin açılımınızda bazen olabiliyor. Bazen böyle rup diye gidiyoruz ama sizde alternatif anlam çok fazla. Gelelim kendi enerjinize. Güneş, tılsım altılısı, dünya kartı ve kupa kraliçesi. Bakın bu açılımda o kadar çok kraliçe ve kral, kral o kadar çok değil ama imparator ve kılıç kralı geldi. Şimdi birden fazla kort kartı, kraliçe, kral kartı geldiğinde biz birden fazla kişiden bahsederiz. Burada belli ki üçüncü kişiler ya da enerjinin dağılması söz konusu. İlla aldatma, aldatılma olmak zorunda değil. İşe müdahale, müdahil olan kişileri anlatıyor ki varın kendinize göre yorumlayın. Ee, ama sizin enerjinizi şimdi bölmeden, size bu mutluluğu veren her kimse, belli ki karşılıklılık var burada. Bir tamamlanma var ve burada Kupa Kraliçesi'nin burada çıkmış olması, eğer soru işareti oluştuysa kafanızda, e, seni mutlu edecek olan işte senin duygularına hitap edecek olan diyor. Kılıçası, Kupa beşlisi, tılsım beşlisiydi. Değnek sekizlisi ve değnek ası. Ha. <laughs> Eğer loserlık modundan çıktıysam benim yapabileceğim, yap-, yapamayacağım hiçbir şey yok diyor burası. Bakın ikinci, e, üçüncü as kartını aldınız. İki tane kılıç ası, bir tane değnek ası. Bunlar silme başlangıçlar. Değnek sekizlisi bunun da zaten hızlı ilerleyeceğini söylüyor. Burada destenin dibinde kupası dikkatimi çekti. Yepyeni bir aşk başlangıcınız var. Eğer kendinizi e, bu loser ya da işte kayıp modundan çıkarırsanız demeyeceğim. Siz zaten uzun zamandır o modda olduğunuzun fark edip o moddan çıkma kararı almışsınız. Şurada zaten onu biz gördük. Değnek konusuna bakalım. Bitirelim. Budala kartı, e, tılsım yedilisi ve tılsım kralı. Geldi beklenen kart. E, şurada tılsım prensi, sadakat demiştik ya, evet o sadakat artık e, kendini buldu. En üst noktaya geldi. E, sorumlulukları bırakacağım. Bir kısmınız için bu pekala var olan, sıkan, yoran, e, ilişkinin bitişi ve şurada görünen ilişkinin başlangıcı olabilir. E, ne olursa olsun e, uzun yıllardı ya da değildi ama beni yoran şeyleri artık bırakıyorum. Risk almanın zamanıdır deniyor. Benden bu kadar sevgili akrepler. Umarım anlattıklarım sizin için anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler. Hoşça kalın.